Kolajenin kemik erimesini önlediği birçok araştırmacı tarafından kanıtlanmıştır. Peki kemik erimesinden korunmak için ne kadar kolajen tüketmeliyiz? Kolajen eklemlerinizi koruyan kauçuk benzeri doku olan kıkırdağı korumaya yardımcı olur. Vücudumuzdaki kolajen miktarı yaşlandıkça azalmaya başlar ve bu da kemik erimesi hastalığına yakalanma riskimizi artırır. Yapılan araştırmalara göre kolajen takviyelerinin kemik erimesi semptomlarını giderdiği ve eklem ağrılarını azalttığı kanıtlanmıştır. 73 sporcu üzerinde yapılan bir araştırmaya göre 24 hafta boyunca günde 10 gram kolajen tüketen grup ile tüketmeyen arasında yürüme ve istirahat ederken eklem ağrısında ciddi oranda bir fark olduğu saptanmıştır. Başka bir araştırmada ise 70 gün boyunca günde 2 gram kolajen alan yetişkinler arasında yapıldı. Yapılan bu araştırmada kolajen alanların almayanlara nazaran daha az eklem ağrısı yaşadığı ve de fiziksel aktiviteleri daha rahat yaptığı gözlemlendi. Bir diğer araştırmada ise kolajenin kıkırdakta depolanabileceği ve vücudunuzu kolajen üretmek için teşvik ettiği teorize edildi. Kolajen ayrıca iltihaplanmaya ve eklemlerin korunmasına karşı da uzmanlarca tavsiye edilmektedir. Eğer eklem ağrılarınız için kolajen takviyesi almak istiyorsanız, uzmanlar tarafından günlük 8 ila 12 gramlık dozla başlanılması tavsiye edilmektedir. Kolajenin kemik erimesi üzerindeki etkilerini araştırmak için yapılan çalışmalarda da yine olumlu sonuçlar elde edilmiştir. Kadınlar üzerinde yapılan bir çalışmada 12 ay boyunca günlük 5 gram kolajenle desteklenmiş kalsiyum takviyesi ile sadece kalsiyum takviyesi alanlar arasındaki farklar incelendi. Bu çalışmanın sonunda kolajen ile desteklenenlerde kemik yıkımına neden olan proteinlerin sklerostin gibi kanda daha az olduğu saptandı. Başka bir araştırma ise 12 ay boyunca günde 5 gram kolajen alan 66 kadın üzerinde yapıldı. Bu araştırmada da benzer sonuçlar elde edildi. Kolajen ve BMD etkisi üzerinde yapılan araştırmada ise kolajen tüketmeyen kadınlara kıyasla kemik mineral yoğunluklarında %7'ye kadar bir artış olduğu gözlemlendi. BMD, kemiklerdeki kalsiyum gibi minerallerin yoğunluğunun bir ölçüsüdür. Düşük BMD, kemik erimesini tetiklemektedir. Bu makale ABD Ulusal Sağlık Enstitüleri tarafından yapılan araştırmalar baz alınarak hazırlanmıştır. Yaşam kalitenizi yükseltin. Sayfayı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın lütfen. Teşekkürler.